Selamlar. Sesim umarım nettir. Bu müziği çok seviyorum. Çok eski. Doğru mu okuyorum bilmiyorum. Kitaro yazıyor. İki yıl evvel ilk kez dinlemiştim ve içim sıcacık olmuştu. Bilgisayarımın sol alt köşesinde şöyle bir not var. Her şeyimizle Resulullah'a uymaya gayret edeceğiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ya Resulallah, nasıl istersen öyle yapmaya razıyım, sana teslimim, senin izindeyim, senin emrindeyim arzusunda, duygusunda olacak Müslüman. Muha- Mahmut Esat Coşan. Sizinle de paylaşmış olayım. Şimdi az evvel bana bir soru geldi. Soru şu. Başarı ve mutluluk nedir? Kendimizi nasıl böyle hissederiz ve şart mıdır? Aslında benim de kendime zaman zaman sorduğum bir soru bu. Başarı gerçekten nedir? Çünkü belki de bu soruyu soran kişi başarı hikayeleri anlatacağımı ya da çok başarılı bir insan olduğumu düşündüğümü söylememi bekliyor olabilir. Başarı nedir? Bundan üç yıl önce doğum günümde beni eve bırakıyordu arabayla tanıdıklarımız. Ve ben arabanın camına kafamı yaslayıp gizli gizli ağlayarak şöyle söylemiştim. Bu hayatta hiçbir şey başaramadım. Çok başarısız bir insanım. Hiçbir başarım yok. Hiçbir şeye faydam yok. Kendimi bir hiç gibi hissediyorum. <laughs> O zaman arabayı kullanan ve yanındaki kişi, ikisi de hayretle bana şöyle demişlerdi. Olur mu hiç? Sen bu hayatta ne kadar büyük şeyler başarmışsın. Sadece bu mahallede yaptıkların bile, çocuklarla olan alakan bile aslında ne kadar başarılı bir insan olduğunu gösterir.
Yine de ben öyle hissetmiyordum. Çünkü o zaman çok önem verdiğim, benim için hala önemli ama o zamanlar karşılıklı olarak dost olduğumuz fakat kendisinin bitirmesiyle artık dost olmadığımız, artık selamımız bile olmayan fakat hep kıymetle hatırlayacağım bir insan bana demişti ki, güzel olmayan şeyler söylemişti. Ve onun benimle ilgili söylediği cümlelerden sonra yeryüzünde kendimi gerçekten çok başarısız ve değersiz hissetmiştim. Çünkü benim nazarımda kıymetli, değerli, akıllı, zeki, ahlaklı, düzgün bir insan olduğunu düşündüğüm kişi bana kalkıp beni tanımasına rağmen, tanıdığını düşünmeme rağmen kötü sözler sarf ettiğinde ve benim yapmadığım şeyleri yaptığımı düşündüğünde, olmayan şeyleri yapmışım gibi inandığında, yani yıllardır ona kendimi aslında anlatamadığımı gördüğümde, benimle ilgili şüpheye düş-, düştüğünü gördüğümde, üstelik hiçbir sebep yokken sadece dışarıdan bir takım etkenlerle, yani dışarıdaki insanların fikriyle aslında mevcutta ben hakikaten somut bir şey yapmamışken, bir kötülük yapmamışken, hiçbir şeyden haberim yokken benim bir kötülük yapabileceğimi düşünmüştü, buna inanmıştı. Ve olmayan bir yargı üzerinden bana hakaret diyebileceğim kötü cümleler kurmuştu. Aslında insanların cümlelerinden kolay kolay etkilenen birisi değilim. Birileri bir şeyler söyler, onlara göre hareket edersek biz hayatımızı sürdüremeyiz. Ama bu insan benim gerçekten aklına ve kalbine itimat ettiğim ve beni tanıdığını düşündüğüm bir insandı. Öyle olunca bu sefer kendiliğimden çok şüphe ettim ben. Dışarıdan çok mükemmel, harika gözüküyorum. Maalesef diyeyim çünkü bunun <laughs> çoğu zaman deja-, dezavantajını yaşıyorum. Çünkü kimse mükemmel ve harika değildir. Ve neden bu yanılsamaya sebep olduğumu da bilmiyorum. Aslında tabii ki ben de ağlıyorum, yani üzülüyorum, seviniyorum, hata yapıyorum, baştan başlıyorum. Eee, zafiyetlerim oluyor. Bazen bir şeye üşeniyorum, bazen unutuyorum. Yani bir insanım. Bunların hepsiyle birlikte bir insanım. Harika, mükemmel, kusursuz biri değilim. Nasıl olabilirim? Bu mümkün değil. Yine de Etrafımdaki insanların böyle düşünmesinde muhakkak bir payım var. Şöyle bir payım var. Yaralarımı, sıkıntımı, üzüntümü ve onlara olan ihtiyacımı insanlara göstermediğim için benim hiçbir şeye ihtiyacım olmadığını düşünüyorlar. <sighs> Bunu da farkında olmadan ben yapmış oluyorum aslında herhalde. Her neyse. Ama ben yaşadığım bu hadiseden sonra uzun bir müddet kendimle ilgili şüpheye düştüm. Yani dedim ki Dilara, senin kaç yıllık dostun senin hakkında böyle bir şüpheye düşüyorsa, sana bu kadar kötü cümleler kullanabiliyorsa belki de sen gerçekten kötü bir insansındır. Yani bu hayatta iyiliğe dair hiçbir şey başaramamış bir insansındır. Belki de gerçekten kötü birisindir ve bu kadar şeyi hak ediyorsundur. Yani uğradığın bu hakaretleri, bu kötü cümleleri, bütün bunlar hak ettiğin için oluyordur. Bunu düşündüm aylarca. Çok üzülerek. Ve tabii o, o zaman diliminde de, e, işlerime de devam ettim, ibadetlerime de devam ettim, okumalarıma da devam ettim. Çünkü hayat akar, bize rağmen akar ve, e, erdemlerimiz, sürdürmekle yükümlü olduğumuz değerler, biz üzgünken de yapmamız gereken şeylerdir. Dolayısıyla doğru bildiğim ve Allah'ın emrettiği, sünnetullah'ta bulunan işleri yerine getirmeye devam ettim. Bunu yaparken bir taraftan hep düşündüm. Gerçekten bahsedilen gibi bir insan mıyım diye. Kendime olabildiğince uzaktan ve objektif bakmaya çalıştım. Ama hayatımı değerlendirdiğimde, önüme koyup baktığımda yaptığım ve yapmadığım işleri, elhamdülillah hiçbir insana zarar vermediğimi gördüm. Yani birine bir kötülük yapmadığımı, kandırmadığımı, birinin hakkına girmediğimi, uğradığım hakaretteki gibi vasıflara aslında sahip olmadığımı. O zaman, e, şunu anlamış oldum. Kondurmak istemesem de kötü olan taraftaki karşımdakiydi. Ve bana göre Dilara'nın kötü olması, Dilara'nın hata yapması benim için daha hafif bir durumdu. Çünkü karşımdakinin doğru olduğuna, kötülük yapmayacağına, mantıklı karar vereceğine o kadar emindim ki, eee, Dilara'nın hata yapan taraf olması, Dilara'nın kusurlu olması benim için daha kabul edilebilir bir şeydi. Yani kötü, bir kötü varsa o ben olabilirdim. Ama dostumun olmasını istemezdim.
<sighs> Biraz dağınık bir giriş oldu ve çok yavaş konuşuyorum biliyorum. Spotify'da hızlandırma var mı bilmiyorum. Önceden ben çok hızlı konuşurdum. Düşünmem arttıkça konuşmam yavaşladı. Başarı sorulduğu için artık ne zaman başarıyı hatırlasam ben o geceye gidiyorum. üç yıl öncesindeki doğum günüme ve kendime söylediğim cümlelere. Sen bu hayatta hiçbir şey başaramadın. Çünkü neden? Ee, evli değilim, e, çocuğum yok, bir çocuk büyütmüyorum, e, çok zengin değilim, işte arabam yok. Hmm, bilmiyorum ki başarı kriterlerimiz var ya, yani toplumsal olarak. Ama aslında Dilara'nın karşısına bir insan gelse ve dese ki evli değilim, çocuğum yok, arabam yok, o zaman ben başarısızım. Dilara buna güler ve der ki araba, iş, eş bunlar insanın başarı kriterleri değildir. O zaman başarı nedir? Başarı gerçekten Allah için işe yarayan bir şey yapmaktır aslında. Yani bir kalbe dokunmak, günü hayırlı tamamlamak, çiçeklere su vermek, birilerini düşünmek, dün olduğumuz kişiden bugün daha iyi birisi olmaya çalışmak, bunun için uğraşmak, kendimizin en iyi versiyonunu elde etmek için uğraşmak, didinmek, gayret etmek. Bunlar başarıya giden yolda aslında bizi tamamlayan parçalardır. Başarı bir sonuç değil de bu serüvenin bir adıdır. Keza mutluluğun da öyle olduğunu düşünüyorum. Mesela mutluluk nedir? Bilmiyorum, gökyüzüne bakmak da çok mutluluk verici. Huzurla uyumak, güvenle uyumak, tehdit edilmeden, bütün bunların hepsi mutluluk verici. Duygu bazlı bakarsak mutluluk aslında çok anlık, histerik bir şeydir. Yani, e, beklediğimiz büyük haberi aldığımızda, müjdeli bir haberi aldığımızda kalbimizde heyecan yükselir, yerimizden belki zıplarız, çok sevinçli bir haber aldığımızda mutlu oluruz, yükselir içimizdeki duygular ve adrenalin. Ama bu yükselmeden sonra hemen, e, hemen değilse de yani bir saat sonra, iki saat sonra, ertesi gün, hadi bir hafta sonra, hadi bir ay sonra bir şekilde beyin ve kalp eski düzenine geri dönmeye başlar. Yani haberi ilk aldığımız andaki mutluluk sürekli bizimle kalmaz. Yani birbirini çok seven taraflar evlenmiş olsunlar, o gün çok mutlular. Yani ertesi gün düğün sabahındaki gibi olmazlar. Bu mutsuz oldukları anlamına gelmez ama Mutluluğu sağlıklı bir şekilde insan yaşadığında aslında bunun vasata tabi olduğunu görürüz. Vasat kötü demek değildir. Vasat bir şeyin dengeli olanı, orta halli olanı demektir. O yüzden hu-, mutluluk dediğimiz kavramın ben güven ve sükunetle çerçevelenmiş olduğunu düşünüyorum. Yani mutluluk hoplayıp zıplayıp sevinmek ve yüksek duygular yaşamak değil de insanın tatmin duygusunu içinde hissedebilmekte. Mutluluk her şeyin sürekli yolunda gitmesi değil de yolunda gitmeyen birçok olayla iç içe yaşarken de kendi iç dünyasında huzurlu bir yere sahip olabilmekte. Kendi kalbinde bir ağaca sahip olabilmekte ve yorulduğunda o ağacın altına oturup dinlenebilmekte. Somut olarak bir şey görmek istiyorsak kesinlikle secdeye başımızı koyabilmekte. Yani orada Allah'la kalabilmekte. Bunu daha evvel yazmıştım. Burada anlatayım. Nedense bana bağlantılı hissettirdi. Kalbimden öyle geçti. Yine yıllar evveldi. <laughs> Zaman da nasıl geçiyor işte, yaşlanıyorum. Ama bu üç yıldan daha da eski. Sanırım dört ya da beş yıl evveldi. Bir akşamüstü çok üzgündüm. Ağlamak istiyorum ama başımdaki hadise ve sıkıntıyı, e, kimseyle o an paylaşamıyorum. Kimseye söylememişim içinde bulunduğum zorluğu. Kendi, kend-, kendim biliyorum bir tek uğraştığım meseleyi ve mesele hayli büyük, hayati bir mesele. Çok üzgünüm, ağlıyorum, e, ve düşünüyorum. Dışarıdayım, yürüyorum. Nereye gitsem? Yani a, bir arkadaşıma mı gitsem, bir ablama mı gitsem, nereye gitsem, nereye gitsem? Hani birinin, e, dizine başımı koysam, yaslansam ve ağlasam, hani rahatlasam, sarılmak istersiniz ya. Ama, e, işte annemin yanına gitmek istemiyorum çünkü bilsin istemiyorum. Çünkü bilirse o an o da çok üzülecek, üzülsün istemiyorum. İşte, e, arkadaşlarımın yanına gitmek istemiyorum çünkü anlayamayacaklarını biliyorum ve o an o çaresizlikle kalacaklar. Onlarla da paylaşmak istemiyorum. Aslında maalesef yine bir Dilara hastalığıyla <laughs> karşı karşıyayız. Her şeyi o an bile o kadar fazla düşünüyorum ki duyguma geçemiyorum yani. Hiçbir yere sığamadığım bir an. Saatlerce yürüdüm. Yürüdüm, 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 yürüdüm. Bir taraftan da ağlıyorum. Sonra, ımm, Kavaklı Camii'nin karşısındaydım. Böyle bir kahvehanenin önünde. Akşam ezanı okunmaya başladı. Meczup bir teyze var oralarda. Mavi gözlü, uzun boylu, beyaz saçları hafif böyle tülbentinin kenarından gözüküyor. Örtülü bir teyze. Tuhaf bir yürüyüşü var. Ürkebilirsiniz.
Ama ben meczuplardan pek ürkmem. Teyzeyle de tanışıyoruz zaten. Birkaç sefer kısa böyle selamlaşmalarımız olmuştu. Birden teyze ortaya çıktı. Akşam ezanı okunuyordu. Yanıma geldi. Hiçbir şey demeden direkt şuradan konuya girdi. Dedi ki, İnsanlar gidecek bir yer arıyorlar ama nedense Allah'ın evine gelmiyorlar dedi. Caminin önündeyiz biz de. Ben böyle tokat yemiş gibi oldum. Çok sarsıldım. Hani saatlerdir nereye gitsem diye düşünüyorum ve Allah beni caminin önüne getirmiş. Akşam, akşam ezanı okunuyor ama hala içimden düşünüyorum nereye gitsem, ne, nerede rahatlasam, nereye gitsem, nerede ağlasam diye. İşte teyze öyle dedi. İnsanlar gidecek bir yer arıyorlar ama neden Allah'ın evine gelmiyorlar dedi. Ve teyze gitti. O öyle deyince böyle yüzüme su çarpılmış gibi oldum. Dedim evet, yani ben neden caminin içine girmiyorum ki, başka bir yer arıyorum ve camiye girdim, namazımı kıldım. Orada dua ettim. Hatırlayamıyorum, çok uzun zaman oldu ama ağladım bir müddet içeride. Camiye girmek, orada dua etmek inanılmaz rahatlattı, kalbimi hafifletti. Ondan sonra ne zaman çok bunalsam mutlaka bir yürüyüş yapıp, e, uzaktaki bir camiye gitmeye başladım. Hani farklı farklı camilere. Namaz vakti olmasa da yani yanıma bir kitap alıp veya Kur'an-ı Kerim alıp, tesbihimi alıp, ne bileyim bir kraker alıp gidip bir camide oturduğum olmuştur. Böyle çok da seviyorum hani camide konaklamayı, camide bulunmayı. O zaman bana o günden bir miras kalmıştı. İşte mutluluk kendi kendimizle arkadaşlığa başlayabildikten sonra Allah'la buluşma fikrinin içimizde bir yerde sağlam bir şekilde oturmasıyla da ilişkili. Yani telefona hızla sarılmadan evvel, bir insanı aramadan evvel, yani zor durumda kaldığımızda aklımıza ilk gelen kim? İnsanın dostları olması, eşi olması, ailesi olması çok güzel bir şey ve insani bir durum. Yani bir ihtiyaç hepimiz için. Ama aslında bütün bu varlıklardan, bütün bu kimselerden evvel ihtiyaç anında da, en mutluluk verici müjde anında da aklımıza gelen Allah olabilirse, bu bağı bir kurabilirsek karşılıklı olarak, o zaman artık benim mutluluğum olaylara, insanlara, varlığa, yokluğa bağımlı olmaz. Benim mutluluğum Allah'la aramdaki ilişkiye bağımlı olur. Hani olur ya, bazen birisi çok aşıktır, iş yerinden atılır ama adam yine mutludur. Çünkü hani karısını çok seviyor. Onun yanına gitti mi her şeyi unutur. Veya çocuğunu çok seviyor. Onun yanına gitti mi her şeyi unutur. İşte Allah'la konuşmaya başladığımızda, Allah'ın varlığını hatırladığımızda, secdeye vardığımızda ve her şeyin geçip gitmekte olduğunu, ölümlü olduğumuzu, ahirette bir hayatımız olduğunu hatırladığımızda hemen sakinleşip sükunet bulabiliriz aslında kalbimizde. Mutluluk nedir? Mutluluk bir duyguya, insana, varlığa, eşyaya, metaya bağımlı olmadan onları sevebiliriz. Ama onlara bağımlı olmadan, bütün bunlardan bağımsız olarak kalbimizi Allah'ın sevgisiyle sigortalamaktır. Evet, böyle söyleyebiliriz. Çünkü bu öyle bir sigortadır ki başımıza ne gelirse gelsin onun emniyeti orada bulunur. Mutluluk çok yüksek duyguları yaşamak değil bence. Bilmiyorum. Mutluluk insanı sakin, telaşsız, güvende, emniyette ve huzurlu hissettiren bir duygu. Ve mutluluk da başarı gibi bir sonuç değil, aslında sürecin adı, yaşadığımız anların tümünün toplamı. Ee, bugün patates haşladım, sonra salçayla kavurdum, salça, soğan işte ezdim. Börek yaptım, yani böreğin içine haşlanmış patatesten harç koydum. Babaannem biz çocukken patatesi haşlayıp soğan, salça, nane bunları kavurup sonra haşlanmış patatesi ezip içine atardı. Kavururdu onları öyle ve en son maydanoz eklerdi. Biz bunu bir öğün olarak yerdik. Ekmek, yoğurt ve patates. Kokusunu da çok severdim. Babaannem bunu yaptığı zaman keyiflenirdim, yani mutlu ederdi beni. Bugün patatesleri ezerken o sahne geldi aklıma mesela. O sahneler benim için mutluluk verici sahnelermiş. Kalbime şu an iyi geliyor hatırladığımda. Veya bizim sokağın başında bir börekçi vardı. Börekçi Naim abi mi? İnanamıyorum ismini unuttuğuma şu an yani. <laughs> Yaşlandım diye diye gerçekten yaşlanıyor muyum Allah'ım? Ben böyle aman kırışmayayım gibi bir kaygıda da değilim de. Bilmiyorum ya. Biraz üzülüyorum. Yani yılların geçip gidiyor olması kalbimi biraz sarsıyor. Ama, ımm, ş- şundan ötürü değil. Dünyada insanların sıraladığı maddelere sahip olmadığım için kendimi artık başarısız hissetmiyorum. Eğer bir kalbe dokunabiliyorsam, eğer kendimden başka varlıkları da düşünebiliyorsam, Eğer sürekli aynı yerde saymıyorsam ve daha iyi bir insan olmak için çabalıyorsam, yani bu yolda yürüyorsam zaten bir şeyleri başarıyorum demektir. Yine de itiraf etmeliyim ki bazen tiz bir ses içimden yükseliyor zaman zaman ve sanki hiçbir şeye sahip değilmişim gibi hissediyorum. Yani bu hayatta hiçbir şey ortaya koyamamışım gibi. Ama bu da insani olarak kendimize yaptığımız bir haksızlık. Böyle bir hisse kapıldığım zaman kendime dışarıdan bakmaya çalışıyorum. Yani Dilara'nın yaptıklarını Ayşe yapsa, Fatma yapsa, Ali yapsa onun başarısız olduğunu, yetersiz olduğunu, boş bir insan olduğunu düşünür müsün diye kendime hatırlatmaya çalışıyorum. Hayır, kendime dışarıdan baktığımda gerçekten merhametli ve iyi bir şeyler yapmaya çalışan bir insan görüyorum. İnsan olmaya, insan kalmaya çalışan, bunun için didinen, hassas ve güçlü bir insan görüyorum. O yüzden kendimi bu yönüyle takdir etmeye çalışıyorum. Yine de insan bazen, ımm, vesveselerle olabilir. Bundan ürkmemek gerekiyor. Üretmeye devam etmek gerekiyor. Bilmiyorum benim bu cevaplarım faydalı oldu mu size ama börekçi amcadan bahsediyordum her neyse. Ee, börekçi amca çok güzel börekler açardı. Bakkala giderken görürdüm onun böreklerini. İnanılmaz da güzel kokardı sokağın başı. Tabii börek almak bizim için büyük bir lükstü. Çünkü çok pahalıydı. Annem bazı sabahlar börek ısmarlardı ve kapının önüne bırakırdı Naim amca. Sabah namazını vakti çıkardı o. O böreği kapıda gördüğüm zaman var ya, oh yani bir aylık sevinirdim. İnanılmaz sevinirdim. Kardeşim de çok sevinirdi ve hapur hapur hemen o böreği yerdik. Çok mutlu edici bir andı ve ben hatırladığımda yine mutlu oluyorum. Hani mutluluk nedir, mutluluk nedir, mutluluk nedir? Mutluluk, mutluluğu çok büyük sahnelerde aramamaktır belki. Bilmiyorum. yirmi sekiz yaşındayım ve gerçekten çok fazla şey yaşadım Allah'ın takdiriyle. Yani yirmi sekiz yaşındayım ama seksen sekiz yaşında bir insanın yaşayabileceği kadar çok şey yaşadım. Bunu ben söylemiyorum. Beni tanıyan herkes böyle söylüyor. O yüzden arkadaşlarım derler ki annemden bile olgunsun hani diye ve benim arkadaşlarım altmış yaşında, altmış beş yaşında, kırk beş yaşında, elli yaşında. Genellikle bu yaşlarda insanlardır. Onlarla sohbet ederken daha büyük tat aldığım gerçek. Akranlarımla olan arkadaşlığımdansa bu yaşlarla konuşmaktan çok daha büyük bir lezzet alıyorum. Yani muhabbet ettiğimi daha çok hissediyorum. Bunun da, e, yaşadığım şeylerle elbette ki çok ilgisi var. Neden böyle bir parantez açtım? Küçük şeylerden mutlu olma sebebim hayatımın hep yolunda gitmesi ya da benim bir Pollyanna olmamla ilişkili değil. Çok mutsuz ve üzüntülü günlerimde de Güllerde açan tomurcuklar gördüğümde ben seviniyorum. Hayatın devam ediyor olması beni mutlu ediyor. Kuşların uçması beni mutlu ediyor. Çocukların bir şeyi merak etmesi, gelip sarılması, bilmiyorum yolda selamlaşmak, birinin gülümsemesi, birinin Allah razı olsun demesi, oturup yeni bir yazı yazmak, bunlar beni mutlu ediyor. Hani mutluluk nedir? <sighs> Mutluluk bir kalbe dokunmaktır. Kendi kalbimize de. Galiba böyle tarif edebilirim. Çok uzun süredir hiçbir şeyle ve kimseyle kendimi kavgalı hissetmiyorum. Allah'ın düşmanları hariç. Daha ziyade artık üzülüyorum ve tartışacak, savaşacak gücü de isteği de kendimde görmediğim için geri çekilmek istiyorum. Mutluluk biraz da geri çekilmeyi bilmek olabilir. Bilmiyorum ki. Bir on yıl sonra tekrar konuşalım.